Bugün sizlere fazla kalorisi olmayan çok güzel hafif bir tatlı yapacağım. Hurma tatlısı, hurma pastası da diyebiliriz aslında. Çok da çabuk oluyor, hiç de zor değil. Trabzon hurması veya cennet hurması, cennet elması denilen bu meyve çok sağlıklı ve sık sık gerçekten yememiz gerek. Özellikle kış aylarında genelde zaten Türkiye'de de yetiştiği için çok güzel bulunuyor. Ben Almanya'da maalesef o kadar güzel bir şekilde bu meyveleri bulamıyorum ama eğer Türkiye'de yaşıyorsanız sık sık hurma yiyin. Bir yumuşak cinsi var, bir de sert cinsi var. Bunu size ilk önce açıklayayım. Yumuşak cinsini genelde olgunlaştığı zaman, iyice yumuşadığı zaman aslında ikiye bölüp veya içini çıkarıp kaşıkla yiyebilirsiniz. Bir de sert olan bir cinsi var. Bu cinsi de elma gibi ısıra ısıra yiyebilirsiniz. İlk önce bunu söyleyeyim. Gelelim faydalarına. Bu meyvenin ilk önce benim için de çok önemli bir faydası özellikle lif açısından çok zengin olması. Lif açısından zengin olması hem bağırsak sistemi için çok sağlıklı. Yani genelde her gün lif açısından zengin besinler almamız gerekiyor. Sindirim sisteminden kansere kadar sağlık açısından bizi çok destekleyebilir. Cennet hurması tam bir antioksidan kaynağıdır ve özellikle beta karotin, A vitamini de çok vardır içinde. Yüksek dozda C vitamini de içerir. Yani hem A vitamini hem C vitamini, beta karotin bir araya geldiği zaman çok sağlıklı bir meyve ortaya çıkıyor. Bu yüzden de özellikle sonbahar ve kış aylarında sık sık tüketmemiz gerekiyor. Potasyum, mangan, bakır, fosfor gibi minerallerden de oldukça zengindir. Bunların eksikliği varsa muhakkak sık sık bu meyveyi tüketin derim ben. Tabii ki lif açısından zengin olması hem bağırsağımızı temizliyor, hem sağlıklı tutuyor, hem tok tutuyor ve aynı zamanda kabızlığı önlüyor. Bunu da unutmamamız gerekiyor çünkü birçok insan maalesef kabızlık yaşıyor. Özellikle lif oranı düşük besinlerle beslendikleri zaman. Daha birçok faydası var. Bunun için gerçekten özel bir video yapmam lazım. Ben size en önemlilerini bu videoda söylemeye çalıştım. Muhakkak tüketin. Ama biz şimdi tarifimize geçelim. Tarifimiz de çok kolay ve çok güzel bir tarif. Ve gerçekten sık sık yapıyorum. Özellikle sonbahar ve kış aylarında. Ve size de tavsiye ederim. Hem sağlıklı hem nefis. Buyurun başlayalım. Burada malzemelerimizin ilk bölümünü görüyorsunuz. İlk önce tabii ki hurma. 4 adet hurma gerekiyor bu pastamız için. Ve burada biraz hafif yumuşağını seçtim ama biraz daha yumuşaması için oda sıcaklığında bekletebilirim. Ve burada da keçi boynuzu pekmezi kullanıyorum ama başka türlü pekmez de kullanabilirsiniz. Ve zerdeçal gerekiyor ve zencefil. Evet, malzemelerimin ikinci bölümünde un var. Unun burada Dinkelmehl Almanya'da deniliyor. Türkiye'de bunu almanıza gerek yok ama biraz daha kaliteli un alırsanız iyi olur. Öğütülmüş keten tohumu gerekiyor aynı zamanda. Kuru üzüm, sıvı yağ, Şeker, ben Hindistan cevizi şekeri kullandım ama normal şeker de kullanabilirsiniz. Kabartma tozu, vanilya şekeri ve karanfil tozu, biraz tuz ve tarçın. Bütün malzemelerin miktarlarını info box'ta videomun altında bulabilirsiniz. Evet, ilk önce hurmalarımızı keserek başlıyoruz. Yani ilk önce soyuyoruz kabuklarını ince ince ve içini bir kaseye alıyorum. Eğer çok yumuşak hurma bulabilirseniz, tabii ki bu şansınız varsa daha güzel olur. Çünkü o zaman yumuşak hurmalar çok tatlı oluyor ve kaşıkla da çıkarabilirsiniz hatta. İkiye bölüp kaşıkla çok güzel çıkarılıyor o zaman. Evet, bir kaseye aldıktan sonra şimdi bunu önce hurmalarımızı püre yapıyorum. Tabii ki hepsini normal büyük makineden de geçirebilirim ama ben el blenderiyle böyle daha pratik buluyorum. Hemen el blenderiyle çok çabuk bir şekilde püre yapılıyor. Ve şimdi zencefil ve zerdeçalı da içine alıyorum. Ve arkasından keçi boynuzu pekmezini de ve karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra diğer baharatları da ekliyorum. Yani karanfil tozu, tarçın ve biraz tuz. Yani çok bir tutam tuz olacak. Ve arkasından sıvı yağımı ve şekeri alıyorum ve güzelce çırpıyorum. Bu işlemi ben elimle yapıyorum ama siz isterseniz makineyle de veya mikserle çırpabilirsiniz. Şimdi kasem biraz küçük geldi. Bu yüzden biraz büyük kaseye alıyorum hepsini ve içine şimdi vanilya şekeri ve kabartma tozunu da alıp tekrar çırpmaya devam ediyorum. Ve içine keten tohumunu alıyorum ve kuru üzümü. Ve yine biraz karıştırıyorum. Ve en son olarak ununu ilave ediyorum ve unuyla da biraz spatula yardımıyla karıştırsam kafi oluyor. Ve böyle tatlımın hamuru bitmiştir. Evet, şimdi bir borcama büyüklüğünde fırın kağıdı kesiyorum ve yerleştiriyorum ve bunun üzerine pastamın hamurunu alıyorum. Ve önceden 170 derecede ısıtmış olduğum fırına sürüyorum. Hemen hemen 1 saat pişecek. Ama tabii ki fırınınıza bağlı. Yani 50 dakika ile 60 dakika arası sürebilir. Fırınınıza göre değişebilir. Ve böyle kare şeklinde kesiyorum.
Ve üzerine de Hindistan cevizi serpebilirsiniz. Bu tamamen isteğe bağlı ama bence çok yakışıyor. Hem renk olarak hem de tat olarak. Evet, şimdi şöyle bir tane alıp size göstereyim. Çok güzel bir pasta, bir tatlı. İnanın bana ve hiç de kuru değil içi. Çok güzel. O yüzden de aslında kek diyemedim. Çünkü pasta kıvamında, tatlı kıvamında oluyor. Ve çok şahane. Yani yemekten sonra tatlı olarak çok güzel bir şekilde yiyebilirsiniz bence. Yanına dondurma da çok güzel yakışıyor. Bazen de yanına vanilyalı dondurma da yiyoruz. Böyle de tavsiye ederim. Ve içinde de gerçekten çok sağlıklı malzemelerim var. Yani normal şeker kullanmayıp benimki gibi Hindistan cevizi şekeri bulabilirseniz daha sağlıklı oluyor tabii ki. Ve içinde de hiç hayvani bir şey yok. Bu yüzden de tatlım tamamen vegan ve hafiftir. Yani içinde ne tereyağı var ağır olarak veya yumurta var veya süt var. Gerçekten çok hafif bir pasta ve kek oluyor. Yumurta yerine güzel bir şekilde tutsun diye içinde keten tohumu var ve keten tohumunda çok farklı metabolizmaya ve aynı zamanda sindirim sisteminize de sağlığı var. Bunu belki biliyorsunuz. Yani içinde gerçekten meyvenin kendisi var. Bunun sağlığını zaten söyledim. Cennet hurmasının. Ve aynı zamanda da çok sağlıklı olan pekmez var. Keçi boynuzu pekmezi. Yani gerçekten bütün malzemeleri sağlıklı bir şekilde seçtim bu tarif için. Genelde pasta, kek tariflerim veya tatlı tariflerim pek yoktur. Çünkü kendim aslında pek tatlıyı sevmem. Ama tatlı yaptığım zaman biraz sağlık açısına dikkat ederim. Ve o yüzden de herkese bu tarifi tavsiye ediyorum. Evet, benden bugünlük bu kadar. Umarım tarifim hoşunuza gider ve denersiniz. Ve bir like verirseniz ben de tarafımca çok sevinirim. Ve yeni videolarımı kaçırmamak için de abone olmayı sakın unutmayın. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.